Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sihirli cips, Suriye cipsi yapacağız. Çocuklarla beraber inşallah hep beraber afiyetle yiyeceğiz. Tencereye yağı dökün. İyice yağın kızmasını bekleyin. Yağ iyice kızgın olmayınca cipsler güzel böyle açılmıyor. 2-3 katına çıkıyor çünkü bu cipsler. Yağı kızdırdıktan sonra üzerine videodaki gibi dökün. Hemen 1-2 dakika içerisinde zaten oluyor. Kabardığı zaman da hemen çıkartın. Çocuklarım çok seviyorlar. Dilerim siz de beğenirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız beni çok sevindirirsiniz.